Selin'le Arda'nın gittiği restorana gittik. Ben de diyorum ki ne tesadüf. Bir de gittik sonra masalarına oturduk, iyi mi?
Ben demiştim ama Demir Bey bırakmaz diye.
Ay bir de bunlar zamanında Selin'i istemişler. Sen bunu duyunca Demir Bey bir kıskan. İnce ince nasıl soruyor.
Hadi.
Allah'ım ben neler dinliyorum ya. Ya niye yani, değil mi?
Ay vallahi İbo sen de kusura bakma ya. Her şeyin böyle ortasında buluyorsun kendini ama bize dert bitmez.
Ya vallahi aynen öyle. Bazen ne diyorum biliyor musun? Hı. Şu kızı alıp ben kaçırsam mı buradan uzaklara? Ha?
Aa ben vermem arkadaşıma.
E sen de gel.
Ne oldu olacak Selin'i de alalım, onsuz da olmaz.
Tamam. Demir de peşimizden gelsin. Hı? Ama o Vedatsız yapamaz. Ya onun Vedat'ı var bir de. O da gelir. Yok ben vazgeçtim.
Aa, ne oldu, kaçırmayacak mısın beni?
Bak bak ya, dünden razıymış ha bu da. Hı, ben bakarım.
Aa, Boncuk o ne?
Bora göndermiş.
Ne diyorsun ya?
Antalya'da değil miydi o?
Ay Merve, ya gerçekten dönüyor mu yoksa? Ay Allah'ım hadi inşallah.
Ne oldu ki?
Bora'nın sonunda aklı başına geliyor.
Ay ben çok heyecanlandım ya. <laughs> Ta Antalyalardan çiçek göndermiş bana. Deli bu çocuk ya.
E, not falan yok mu? E var işte burada. Var.
Merve, benim güzel karım. Seni hiç hak etmiyorum. Hiçbir şeyi çözemiyorum. Ve çok yoruluyorum. Seni de kendimi de özgür bırakmaya karar verdim. Eline ulaşan bir zarfla öğrenmeni istemedim. Bu çiçekler sana gönderdiğim son çiçekler. Birkaç gün içinde eline boşanma evrakları gelecek. İmzalı gitsin. Seni gerçekten çok, çok, çok sevdim. Her şeyin en iyisine layıksın. Ve ben en iyisi değilim. Olamıyorum. Çok mutlu ol, olur mu? Bora.
Merve. Boncuk.
Merve, Merve!
Ee, iyi misin?
İbo bir oturtalım mı?
Gel, gel Merve.
Tamam, iyiyim. İyiyim.
Aa, Merve, iyi misin sen?
İyiyim. Bunu sana getirdim ben.
Sen şöyle bir geçip otursana. Ben hemen geliyorum. İbo, oğlum ne olmuş bu kıza? Yani bir şey olmuş belli, hayalete dönmüş.
Abi Bora göndermiş çiçeği. Boşanma davası için celp gelecekmiş. Merve'nin eline geçmeden böyle haber vermek istemiş. Sana gelmek istedi. Ben de getirdim. Ayda ofise geçti. İşleri çok yoğunmuş.
E tabii. Hep böyle zamanlara denk gelir kötü haberler.
Ben ne diyeceğimi bilemedim yol boyunca. Seni de arayamadım onun yanında. Senle bir konuşsun. Ya ben burada beklerim. Sonra ofise bırakırım.
Oğlum saçmalama, ne gerek var? Sen git işine gücüne bak. Ben bırakırım ofislerini. Ailesiyle barıştı mı? Haberin var mı?
Bildiğim kadarıyla hayır abi.
Anladım.
O zaman sana emanet abi. Bir ihtiyaç olursa ararsın.
Eyvallah.
Ben bunu kırmak istedim. Atıp parçalamak istedim. Yapamadım bir türlü. Yazık zavallıya. Onun ne kabahati var? Ama görmeye de dayanamıyorum. Sen diğerlerinin yanına koyarsan yalnız da hissetmez benim gibi.
Merve. Bak şu anda asabın çok bozuk biliyorum. İnsan korkuyor da ilk başta. Şimdi ne olacak? Ben ne yapacağım diye. Ama sonra yavaş yavaş her şey normale dönüyor ya. Ben yaşadım bunları. Seni çok iyi anlıyorum.
Evet. Boşanmışsın sen daha önce.
Aslında ondan sana gelmek istedim biraz da. Yani şimdi benim bir boşanma avukatı tutmam gerekiyor herhalde. Değil mi? Yani çünkü kağıtları imzalamak yeterli olmuyor galiba. Yani adliyeye falan mı gideceğim öyle kabahatli gibi?
Bir hız trenine binmişsin gibi düşün. Bu şimdi tepeye tırmanıyor. Ama sonra inecek. Birdenbire inecek. Çok hızla olup bitiverecek her şey. Kafan allak bullak olacak. Nerede olduğunu, ne yaptığını hiç anlamayacaksın. Ama sonra geçecek. Her şey geçecek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.